Çitlendik. Yarın annem bana temizlik yaptıracakmış. Çok yoruluyorum ben temizlik yaparken, biliyor musun? Hmm. Cam siliyorum. Kapı siliyorum. Yerleri süpürüyorum. Bazen süpürgeyi böyle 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 yapıyorum ama süpürgeyi kaldıramıyorum bile. Ve annem benden temizlik bekliyormuş. Çünkü evi en çok ben dağıtıyormuşum. Ah anne. Anne. Ben ne anlarım temizlikten çitlenmek. Ben daha dört yaşındayım. Nasıl yapayım ben temizlik? Nasıl cam sileyim? Nasıl kapıları sileyim? Hmm. Ah keşke konuşabilsen. Beni anlasan. Anlıyor musun çitlenmek? Cevap da vermiyorsun ki. Uf. Anneme söyleyeyim bari konuşan bir tane kupa yapsın bana. Sen konuşmuyorsun. Sana söylüyorum. Çitlenmek. Sana söylüyorum. Ben nasıl temizlik yapayım? Hem de odamdan başlayacakmışım önce. Sanki odam çok dağınık. Her şeyi yerine koyuyorum. Uf. Anne. Şimdi ben bugün uyuyamam da yarın temizlik yapacağım diye. Ee, acaba temizlik yapmasam da sabah anneme karnım ağrıyor anne bir desem <laughs> İnanır mı ki? Şşt. Çitlenbik sana söylüyorum, annem inanır mı? İnanmaz değil mi? Hem yalanı da sevmez annem. Doğru söylüyorsun. Yalan söylenmez ki zaten ya. Yalan söylemek kötü bir şey. Hmm. E o zaman ben de yapmak istemiyorum derim canım. Ne olacak ki? Onu kabul eder mi acaba? Uf anne. Bu videoyu da çektiğimi bilmiyor, biliyor musun? Bir duysa sesimi hemen yine bağırır. Çitlenbik, sen ne yapıyorsun odada? Hemen seslenir. Kulakları da anten gibi. Kocaman. Bütün sesleri de duyuyor. O yüzden kısık sesle konuşayım ben en iyisi.
Hmm. Bugün acaba hangi masal istesem annemden? Pamuk Prenses. Ha, evet. Pamuk Prenses bir yedi cüceleyi ben çok severim biliyor musun? Pamuk Prenses çok güzel. Tıpkı benim gibi bak. Uzun uzun saçları da var. Annemden onu isteyeyim bari. Ben annemden masal istiyorum, o bana okuyor. Şimdi o bana temizlik yap çitlenbik dediğinde nasıl yapmayayım ben? Ama hiç sevmiyorum ben temizlik yapmayı biliyor musun? Ne yapsam ne yapsam. En iyisi oyuncaklarımla oynayayım biraz. Belki uykum gelir. Belki annem bana masal anlatırken uykum gelir. Çitlenbik, yarın bana yardım et. Tamam mı? Şşt. Üf, yine duymuyor. Ben kimle konuşuyorum ya? Şşt. Sana söylüyorum. Duyuyor musun beni? Of. Konuşan kupa isteyeyim annemden. Başka yolu yok. Yok. Yok yok. Anladım ben, yok. Ah, hadi oyuncaklarımla oynayayım bari. Of.